Everything changes.
Aydın. Aa!
Sizinle birlikte Haxball oynuyoruz. Yanımda Selman var.
Vurma lan.
Hoş geldin Selman. Dur kanka sesini açayım.
Hoş bulduk Aydın.
Daha da yükselteyim senin sesini. Gibi birazcık kız. Oldu. Tamam, başlayabiliriz. Yanımda Selman var.
Tamam.
Hoş geldin Selman.
Hoş bulduk Aydın.
Şu an hastayım, pijamamla duruyorum. Yani öyle sayılır. Aa, sen başlamışsın. Ova!
Oğlum ben oynamuşum ya, oynayamıyorum ciddi ciddi.
Ova! Ben de unuttum oğlum. Sen bana videodan önce söyledin ya kendin. Hayır giyemem.
Bir yıl önce oynadık ya. Bir yıl önceki oyunu.
Biz bir yıl... Hadi! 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 Ah! Hayır!
Cünüp. <laughs> Abi.
Selman! Adamsın Selman.
Cünüp. Cünüp.
Ya! Ya direkt.
<laughs>
Oha, kalenin arkası. Hayır.
Abi velet.
Ya beleş pozisyon şanslı. Oo! Ya!
<laughs> Cünüp.
Report! İşte arkadaşlar Haxball oynuyoruz. Siz de oynamak için aşağıda linkini bulabilirsiniz. Daha çok Selman'la video gelmesini hani ya daha aynen.
Oğlum ayda yılda bir gelecek lan, daha çok mu?
Aynen ayda yılda bir gelecek ya. Zaten çok oynamıyoruz biz Selman'la.
Ayda yılda bir Ömer Burak okula gidiyor. <laughs> Ay kursa gidiyor, ben evde yalnız kalıyorum.
Aynen. Ömer Burak da benim yakın arkadaşlarımın biri. Yani
Benim de kardeşim sayılır yani.
aynen ikimiz de kardeş sayılır. Hadi. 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 Ah. Oh, bir an dedim. Kop.
Abi ya. Oh. Adana, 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 Adana.
Gel bakalım. Hayır.
Hayır. Ya. <laughs>
Geldi mi?
Kim?
Ömer.
Yok gelmedi.
Hayır. Bakalım çevirebileceğim mi Selman?
İki, bir 10 dakikaya gelir o da ya. Zaten iki maç yaparız. Çok sıkmayın. Ne okul lan, ben okula gitmem.
İyi. Kanka adamsın, kendi kalene gol atıyorsun. Bu kadar adamsın.
Eyvallah kanka, ne demek, her zaman yaparım.
Sol Selman. Şimdi kale... Aha.
Rica karşı.
Selman. Beyler sizinle de video çekerim. İzleyici videosu. Kanalımız büyüyor bildiğiniz gibi. Kanal kocamanlaşıyor.
Hocam anlaşıyor nedir abi ya? Aydın.
Ben de bilmiyorum. O mantığı ben de bilmiyorum.
Aydın kanal kocamanlaşıyor Aydın. Aydın kanal kocamanlaşıyor. Koca yaşlı şişko dünya.
Lan.
Ay kanal. Öyle bir şey.
Şişko kanal. Tombul kanal.
Koca şişko dünya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Koca yaşlı şişko kanal.
Evet. Hadi. Hadi.
Bu hayvan gibi şey salman.
Beyler Selman'a ayda yılda bir video gelecek.
Yani siz istemeseniz de isteseniz de benimle video gelecek beyler.
Olsun.
<laughs>
Aynen. Ha!
Salak. Aa gitme.
Oh! Ucuz atlat. Oğlum çok stresli geçiyor lan. Bir de acı biber cezalı olsa var ya.
Oo ben yerim ki bir şey olmaz.
Ha, Selman zaten yer. Ha, bukta kaldı. Bukta kaldı.
Hadi çık çık bekle.
Ha.
Bizde şerefsizlik yok kardeşim.
Tamam hadi at at. O zaman düzelir bir at. At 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 oğlum düzelir.
<laughs>
Dur.
Abi adam oradan.
Ha. Dur lan gene geri gidiyor. Tövbe tövbe.
Reset atak mı sonra?
Atak. Dur nasıl atıyorduk lan?
Ben şey ESC videoyu durdur.
Dur kanka beyler bir dakika dur, video durduruyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda gene Selman var. <laughs> Kanka hadi başla.
Yok
Sen başlıyorsun zaten.
başkası var yanında.
Yok. Hadi. Oh.
Ay.
Ah.
Çık lan, çık çık. O top tamam gol. Allahu Ekber.
Hadi.
Oh.
Selman görüşürüz. Yaklaşık ikimiz de bir yıldır oynamıyoruz. Ben de zaten uzun çok oynadığım bir oyun değil.
Zaten oyunu ben göstermiştim.
Aynen oyunu Selman bana gösterdi. Aşağıda linkini bulabilirsiniz beyler. Daha çok Haxball videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ben de zaten reklam yapak mı? Aldığım kanalın ismini vereyim.
Ne?
Lan aldığım kanalın ismini vereyim mi? Sen tanıyorsundur zaten aldığım kanalı.
Kanka bilmem ki.
Umut'u tanıyor mu?
Umut soy ismi ne?
Kanalın adı aynı ismini söyleyeyim. Umut Sarı.
Ha. Tanımıyorum kanki.
Tanıyorsun değil mi?
Tanımıyorum.
Ömer
Hadi. Kanka vay eski formuna dönmeye başladın.
Kanka eskilerden böyle miydik ya? Aa! Yüzyılın cünübü.
Oh.
Kanka izledim mi onu yüzyılın cünübünü?
Hayır kanka.
Adam GTA <laughs>
Oha! Adam beni itiyor ya.
Adam GTA oynuyor tamam mı?
Evet.
Tam finish'in önünde rampa var. Zıplıyor. Finish'in orada da bir tane tabela var tamam mı? Tabelaya sıkışıyor.
Evet.
Düşmüyor aşağı. Birinciyken sonuncu oluyor. Yüzyılın cünübü yazmışlar.
Kanka ben de Pogo'da öyle oldu.
Neydi?
Pogo. Yani Happy Wheels var ya.
Hı.
Oynuyorum şimdi Happy Wheels'ı. Çok güzel gittim. Tam sonuna... Oha. Vay 4-4. Kaçta bitiyordu?
Ne söyle yapıyor?
İşte
Bug yapıyor. Anaydı.
gidiyorduk. Kafam mal mal bug'da kaldı.
Ne bilirse oluyor öyle şeyler ya.
Oo! Hadi.
O gol olmaz. <laughs> Abi atamadı.
Atamadım.
Atamadı.
Aa, hadi.
Atamadı. Allah'ım koş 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 koş. Kanka video kaç saattir şey renderliyor?
Hiçbir fikrim yok.
Bir
Hayır. 5 kaçta bitiyor? Kaç?
7'de bitiyor.
Ah 7 doğru.
Oh be, Ömer Burak hala gelmedi. Ben evde yalnızım.
Oba.
Oğlum Ömer Burak gelmeyecek herhalde lan. İzin vermediler. Bilmiyorum. Şey yapacaktık. Çarşıya gidecektik.
Ne?
PTT'de gidecektik. Oyuncu karttan para yükleyip AWP'yi aynen AWP'yi yani
Kanka ben de oyuncu kartı alacağım ya.
solucan tanrısı alacağız. 4 lira la fabrikadan yeni çıkmış solucan tanrısı.
Bilmem kanka ya. İnnal kartı alacağım da ben.
Oğlum o
Aklımda şu an bulunuyor.
PTT'den alacağım ya.
PTT bize yakın değil ki kanka.
Ya bize yakın sanki. Biz az sonra gideceğiz bisikletlerle de.
Aha ben karıştırdım. O gol olmayacak Selman.
Koş. Koş.
O gol olmayacak Selman.
Koş. Bu top bence
Selman da benim eski arkadaşlarımdan. Haberiniz olsun. Selman da eski arkadaşlarımdan.
Vay be, eski oldu.
Oğlum bilmem eski değilsiniz la.
Şaka. Öyleyiz, öyleyiz.
Yani eski dediğim küçüklükten beri olan.
4, 3 yaşından beri değil miyiz? Ay 3, sen 3. sınıftan beri değil mi?
Aynen 3. sınıftan aynen.
Ömer'le 3. sınıfta tanıştım.
Aha. Beyler daha çok Haxball videosunu gelmek istiyorsanız aşağıda like atmayı unutmayın. Garip serilere
Koca yaşlı.
devam edeceğiz. Bye. Selman geri geldi.
Bir gol, bir gol, sadece bir gol.
Hayır!
Bir, bir.
Hayır! Hayır! Güzel oynadın Selman.
Bitti lan maç.
O bitmedi ya.
Lan.
<laughs>
7 golde bitmiyor mu?
Bilmiyorum kaç yaptım unuttum.
Kanka sesin çok az geliyor.
Niye?
Sesin çok az geliyor.
Oğlum ne az la?
Çok az geliyor.
Hayır! 8 mi yapmıştım ya?
Sesin çok az geliyor.
Niye kanki, niye bağırıyorum hayvan gibi ya?
Kanka ciddi ciddi sesi çok az geliyor.
Kanka bağırıyorum.
Kanka az geliyor.
Ya yalan söyleme var be.
Allah. Gol.
Oba farkı açıyorsun.
Oğlum kulaklığını düzelt lan.
Beyler bir dakika. Devam ediyoruz beyler, kulaklığımda sorun oldu.
Başla.
Kanka yalnız bu herhalde dakikaya göre oluyor.
Kanka bilmiyorum. Dakikaya göre olmasın abi, 7 yaptık. 7 yok lan, dakikayı 7 yaptık.
Tamam ben geri çeviririm belki. Ben geri çeviririm inşallah.
Şeyi 10 yaptık. Zorla dakikayı 7 yaptık. Golü 10 yapmıştık biz.
Selman ay asist. Selman attırmam onu.
O kanka ben gol atacağım.
Aha sağ ol adamsın.
Aman abi.
Iıa, gol.
Abi.
Çevirebilirim.
Babayı çevirir.
Güveniyorum. <laughs> Hayır.
Duvar duvar çalma.
Aa!
Abi aa!
Aa! Delirdim. Beyler delirdim.
Lan bağırma. Lan bağırma. Aa! Gidiyor.
Selman da delirdi.
Gidiyor. Çık lan. Tek oyuncu. Çekil.
Ah!
Tek oyuncu topum şekil önümden çekil. Tek kalmış oyuncu.
Gol!
Aydın.
Hayır.
Aydın yapma Aydın. Aydın. İzin vermeyeceğim.
Selman. Selman.
Aydın.
Selman onu yiyeceksin.
Baba iyi.
Hayır. Adamsın Selman.
Aydın hayır. Aydın. Aydın. <laughs> Yapma Aydın. Acı bana. Abi atamadım.
Hayır. Beyler, beyler çekişmeli.
Abi.
Beyler.
Çok eğlendim.
Aa! Hayır.
Gol. Gol.
Sevindi. <laughs> Oğlum. Güzel eldi ama ya, bayağı çekişmeliydi.
Bir daha atak şey yap. 7 yap. Neyse. Başlat.
Onu. <laughs> Kanka sen ne başlıyorsun hep?
Oğlum kırmızı başlar her zaman.
Bu abi önemsiz mi ha? Ya delireceğim ama.
Bukta kalmadı lan, yalan söyleme. Direğe çarptı. <laughs> Abi yap. Aydın.
Bak şimdi bu eli sana vermem.
Aydın seni çok seviyorum, severek izliyorum Aydın. Aydın. Seni çok seviyorum, severek izliyorum.
Hadi. Ben de senin kanki.
Bir zamanlar ben de telefondan video çekmeye çalışmıştım ha.
Mobizen'den mi?
Okul, aynen. Okul başlamadan.
Kanka ben Mobizen'i kuramıyorum ya.
Hatta şey kanalım da vardı, şimdi telefon gitti, yapamıyorum ya.
Kanka bende telefon var, tablet de var da ben Mobizen'i kuramıyorum.
Babamlar Almanya'ya gitti, benim telefon. Ben de Mobizen'i kullanıyorum da. Şimdi video çekemiyorum.
Kuramıyorum.
Bana da abone olun Şahit Player. Utangaç oyuncu.
Tamam, onun da linki yani verirsen aşağıda <laughs> yani söyle.
Belki. Can sıkıntısı. Zaten video kalitem iyi olmuyor. Mobizen o kadar iyi video çek.
Oğlum Mobizen'de ses kaydı şeyi var.
Oha.
Oy!
Abi o gol atılır mı? Bu gol yenir mi?
Kanka yalnız onu yiyeceksin. Ya onu yiyeceksin diyorum artık.
Abi.
Hadi, hayır.
Abi. Dışarıda. Uhu, al. Ben korner kullanıyorum.
Hadi.
Abi.
Ah! Selma.
Aydın bağırma.
Oğlum ben aynen çok bağırıyorum lan. Dur mikrofonu birazcık daha uzak tutayım.
Aydın.
Onu yemeyeceğim.
Oğlum çok uzak tutma lan.
İyi mi? Ha!
İyi iyi böyle.
Ha iyi bari.
Aman abi öleceksin. <laughs> İzliyor musun sen o kanalı?
Ha şey mi?
Aman abi öleceksin.
Aynen kanki biliyorum onu.
Selman'la
Kanka ben biraz artık yabancı kanallara bakacağım ya.
ben de bakıyorum kanka. Takip ettiğim kanal.
Bana yabancı kanalların ismini biraz sonra verirsin. Şimdi onların reklamını yapmak istemiyorum.
Kanka şey var. Şimdi söyleyeyim bir tanesini.
Söyle olsun. <laughs> Söyle.
Jelly var. Jelly'yi izleyebilirsin. GTA 5 falan çekiyor. Güzel videolar çekiyor.
Kanka bana yani yeni yeni
Onun arkadaşı var. Cover Block var. Cover, öyle bir şeydi. Sonra bir tane daha var.
Kanka tamam.
Ben onların hepsini izliyorum kanka. Hoşuma gidiyor ya. İngilizce
Kanka İngilizce bilsen daha güzel ya.
az çok anlıyorum la yine. Ben şeye gidiyorum da.
Ben de az çok aynı anlıyorum da.
Elinde bir tane İngilizce kursu var. Adını vermeyeyim. Oraya gidiyorum.
Aynen kanka. Kanka bekliyorum.
Aman abi vuracak. Abi yeniliyorum.
Abi, adamsın Selman.
Şaka.
O gerisi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hayır. Selman eski formuna döndü. Hadi. Ya. Bu bende Selman.
Bu maç sende, evet, bence de. Ses yok. Ömer gelecek ama az sonra ya. Ona yüz olacağım.
Olsun oğlum.
Lan oğlum bu çocuk hala çıkmadı var ya. Kesin 3.30'da çıkacak ya. Çarşıya da gidemeyeceğiz. Neyse yok ya, gideriz.
Kanka ben ne yapıyorum? O girmeyecek Selman.
Tuttu geliyor. Tuttu geliyor.
Aa! Abo!
Abi gel buraya. Aman abi. Abi.
Aa!
<laughs> Abi unuttum.
Ben de unuttum oyunu.
Şunda şey de değiştirme vardı ya. Üzerinde bir falan yazıyor ya, onu değiştirme vardı.
Evet.
Nerede onu unuttum ya.
Bilmiyorum ki. Beyler ha unutmadan mavi benim. Kırmızı Selman. Öğren.
Oğlum herkes biliyor. Adlarımız yazıyor. Unutmadan nedir?
Yok artık.
Aa canım. <laughs> Abi maçı satacağım sana ya.
Oh.
Yok artık.
Kanka daha demin ben satmadım ama ben sonunda... Oo. Çalım atmalar.
Selam.
Kanka dedim bu el bende, bu eli benden alamazsın. Niye kendi kalene gol attın?
<laughs> Yanlışlıkla. <laughs> Geri çevirecek.
Bir dakika kanka bir şey daha duyurayım ben şuradan.
Yürü lan, yürü git, yürü git.
Bir şey daha duyurayım. Yakında abim gelecek. Şeyden Ankara'dan. O ben niye atmadım orada ya?
Video gelmeyecek değil mi?
Hayır hayır gelecek, abimle videolar gelecek. Abim PES oynuyor çünkü bana diyor sen PES'teli olsun diyor. Bir başlarım PES'e ondan sonra görür o. O da dövüş oyunları falan love. Love. Heh, love. Yakında Unturned da gelecek beyler. Onu kime çek?
Antrenör abi, antrenörde ben zamanında oynuyordum da pek sarmıyordu ya.
Kanka Unturned'ın ek yani gerekli için 3 lira vermen lazımmış.
Ya biliyoruz onları da abi. Tek başına hiç sarmıyor oyunu ya. O abi müthiş duvar çalı.
Ah neyse oğlum. 7. dakikada bitiyor yani. Ben biraz öylesem yeter herhalde.
Gel lan.
Sağ ol Selman. Abi ortadan atma. Abi gene bug'da kaldı.
Ya bir git be.
Hah düzeldi.
Aman abi. Aman abi bakta kalacaksın.
<laughs> Oğlum hangi kanal olduğunu biliyorum.
Herkes biliyor abi onu. Seni izleyen eminim ki herkes biliyordur.
Mesela ben yeni öğrendiğim bir kanalı biraz şimdi mal mal anlamamaya başladı bilgisayar.
Ben o kanalı önceden şey sanıyordum. Salakça bir kanal. Ciddiyim,
Bize kaç aboneyken sen gördün o kanalı?
20 bin abone varken gördüm ben o adamı.
Ben de 5000 mi ne herhalde, emin değilim şu an.
Salakça bir kanal sanıyordum böyle. Ahmet Aga falan diyor ya kendi falan diyordum.
Aynen.
Sonra onun kaç abonesi? Kanka reklam yap.
Olsun. Boş kaleye atamayan Selman.
Dırırı.
<laughs>
Dırı.
Oğlum. Aa, ben attım.
Ya.
Selman bakayım çevirebileceğim mi?
Dırırı. Dırı dı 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 dı. Dı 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 dı.
Hadi. Adamsın. Hayır değilsin.
Sus lan.
<laughs> Şaka lan.
Abi adam değilsin. Oo müthiş bir dua çalımı ve gol.
Oğlum beleş. Beleş beleş beleş. Bu sefer acımayacağım Selman.
Dırırı. Di di di. Oğlum ekrana girdim lan bir an böyle hayvan gibi öne asıldım.
Kanka geçen şey bizim okulda beden dersi var. Ben dün bir kanka hala aynı okuldayım kanka, bu sefer ismini vermeyeceğim.
Hala yanındasın değil mi?
Özer diye bir çocuk var kanka.
Yani okul ismini verme.
Gittik.
Ben de yanlış söyledim bilerekten. Eski ismini söyledim. Çaktırma.
Kanka şimdi Özer var. Ben bir sinirlendim, bir bağırıyorum. Savaş çığlığı gibi çığlık atıyorum. Sinirden. Biz gittim. Çocuğa bir toslamışım. Çocuk yerde. Tosladım. Çocuk yerde kaldı. Ben de yerde kaldım. Sonra gol attık.
Kanka şey Ömer Burak eski telefonunda kuzenin telefonunu aldı şu an.
Adamsın sen bu.
Eyvallah. Eski telefonunda senin kavgan vardı.
Kimin?
Eski Ömer Burak'ın eski telefonunda. Aslan Aydın.
Benim.
Aynen. Göstereyim sana.
Oha.
Ciddiyim. Böyle Ömer Burak bağırıyor. Aydın vur, Aydın vur.
Kimden ki ya?
Sen gül.
Ha, hatırladım.
Sen gülüyorsun orada.
Oğlum Ömer'e gülerim tabii. Ömer. Aa, bir dakika kaldı.
Hayır. Çocuk senin kollarının altına almış, sen gülüyorsun.
Selman bir dakika kaldı.
Allahu Ekber. Aydın vur Aydın. Aydın. Aydın.
Adamsın.
Lan. Yanlışlıkla bastım.
Hayır.
Adamsın Aydın. Aydın.
Sağ ol kanka.
Aydın.
Hayır. Gol. Son 35, ay son 45 saniye.
35 saniye. 35 saniye.
Kanka adamsın. Hadi hadi. Tamam. Bu el bende.
Lanet olsun.
Şu an topu senden.
Aydın. Ben seni severek izliyorum Aydın. Severek izliyorum. Ailecek izliyoruz Aydın. Aydın.
Kanka son saniyeler bak.
Aydın.
Hayır.
Çıkın çıkın.
Ah başım.
Kanka dans ediyorum ben.
Kanka yalnız şu an senden önlemem lazım o topu.
Ooo. İyi hadi at, hadi at, at abi at. Abi.
Hadi hadi. Hadi.
Lanet olsun Aydın.
O, lan sen bak.
Ben seni severek izliyordum Aydın. Artık sevmeyeceğim.
Kanka önceki el sendim. Bu ele cumam dedim yalnız.
Dürü, dürü.
<laughs>
Lanet olsun böyle şeyler.
Kanka o güzel ya.
Dürü. Bir gün yoldan geçti.
Oğlum. <laughs> Time up. Kim kazandı?
Yes, victories. Sen kazandın. Neyse videoyu da bitir artık ya.
Kanka bir dakika beyler kaç. Devam ediyoruz. 19'un 20.
Yok da bir el daha atmak istemiyorum ya, yeter.
Ben mi isterim kanki?
Ya.
İstersen atalım Selman, bana uygun da.
Yok kanka atma ya, sıkıldım.
Tamam neyse beyler, bu bölüm bu kadar, daha çok Selman da Selman diyorum. Ve ayda yılda bir gelecek Selman zaten. Daha çok Haxball istiyorsanız aşağıya like atmayı unutmayın.
Ömer mi yapıyor?
<clears throat> Doğrusu değişik oyunlar serisinden bu da ya. Bilmem, bunu arada, arada sıra çekerim. First Blood'a devam edeceğiz. Minecraft'ta ara verdim biraz. O yüzden kusuruma bakmayın. Yani kusuruma bakmayın diyelim. Hadi Selman görüşürüz diyelim.
Görüşürüz Aydın. Kanalda başarılar yeniden.
Görüşürüz. Kanka sağ ol kanka. Hadi bay bay beyler.